Sevgili izleyiciler, iyi akşamlar. Yine birlikteyiz, bir başka zaman kaybolmazdayız. Hocam geçen hafta Bizans'ın küçülmesi, güneyden Müslümanların ve Büyük Selçukluların, Anadolu Selçukluların bastırması, kuzeyden Ortodokslar, Latinler, bunları konuşmuştuk. Biraz daha Selçuklulara devam ediyor muyuz?
Şimdi bakınız, çok önemli bir devir yaşıyoruz. Bir kere ikinci Kılıç Arslan hükümdar Anadolu'da. Bu fevkalade iyi bir general. Yani Almanların Feldherr dedikleri böyle yahut iyi bir marşal diyelim, iyi bir komutan bir kere. Ve gerçekten diplomat ve iyi bir hükümdar. Şimdi bunun döneminde bir kere en önemli olay sizinle demin konuştuğumuz gibi Miryakefalon Savaşı'dır. Ve burada biliyorsunuz çok kesin bir kararı çıktı. Türk tarihi açısından, yani devletimizin ve milletimizin tarihi yolculuğundaki kesin bir temel taşı, kesin bir dönüm noktası ortaya çıktı.
Kilometre taşı, dönüm taşı, evet.
Manuel Komnenos gibi çok önemli bir hükümdar, çok önemli bir Bizans hükümdarı, gösterişli, ismi literatürde kalacak olan yani ve iyi bir general o da, yenildi. Yani artık Bizans'ın belli ki ordusu bu yeni gelenler karşısında dayanamıyor. Ve size geçen seferde söylemiştim. O savaşta savaş tekniklerinin ötesinde bir yapı daha açığa çıktı. Bunu geçen seferde tekrarladık. Tebrike gelen Ermeni patriğine
Bizim için dua edin.
sizin duanız sayesinde diyor Kılıç Arslan. Yani burada bir emperyal ideoloji, bir birlik de ortaya çıkmış oluyor. Bu çok önemli, bu protokoler şeyde.
Çok güzel. Emperyal ideoloji.
Evet. Onu şeyde verilir yani, mesela onu kullandığı ve kaynamelerden alarak Yılmaz Bey söylemiştim Öztuna.
Gerçekten bu böyle.
Şimdi bu sıralarda bir kere ikinci Kılıç Arslan'ın en büyük talihi şu. Aslında bir talihsizlik, 1157'de Sultan Sencer'i kendi Türkmen kabileleri elediler ve Büyük Selçuklu Devleti bitti İran'da.
Evet.
İran'daki Selçuklu hakimiyeti açısından büyük bir sorun ortada. Çünkü Horasan ve Azerbaycan kıtası bugün olduğu gibi kesif olarak Türk kabileleriyle, Oğuzlarla yığılı, hatta merkezi İran'a bile göç edenler var. Anadolu'da ise bu inkırazın yanında Anadolu'da bir şey inkişaf ediyor. Bu nasıl olacak? Burada dikkat ediniz. Bütün problemler ve bütün meziyetler bir arada. 11 tane oğlu var İkinci Kılıç Arslan'ın. Bu çok önemli. Sayısız şehzadesi var. Ve bunlar bu prenslerin arasında müthiş bir kavga. Çünkü veraset sistemi oturaklı değil. Aslında 12. asrın dünyasında hiç kimsenin veraset sistemi pek oturaklı değil.
Hı. Avrupa'da bile mi? Büyük oğla geçiyor.
Değil yani, ama bu en feci bizdekidir.
Hı.
Yani Türklerin maalesef veraset sistemi oturaklı değildir ve bu çok devam edecek. Şimdi tabii ilk önce Gıyasettin Keyhüsrev'i görüyoruz. Bu çok önemli bir adam. Bu birkaç yıl tahtta kalabiliyor. Derhal kendilerinden sonra yerine geçiyor öbürleri. Rükneddin, sonra Süleyman Şah kardeşi falan. Ve bu mücadeleler sırasında açıkçası Gıyasettin Keyhüsrev kurtuluşu ve ittifakı Bizans'ta buluyor, Laskaris'te. Tekrardan tahta geçiyor.
Bu diplomasi ama.
Diplomasi ve o sırada tabii bu çok yapılacak bir kalıp. Osmanlı'nın ilk devrinde de bir takım yeni şehzadelerin Bizans'a sığındığını göreceksiniz.
Oo.
Yani çok önemli bir şey çünkü ittifak aranıyor. Arkadan efendime söyleyeyim tabii kendisinden sonra İzzettin Keykavus tahttadır. Ve İzzettin Keykavus'un devrinde Türkiye devleti, yani bu Anadolu Selçukluları, Rum Selçukluları denizlere açılıyorlar. İşte Sinop, Alaiye falan gibi, Ege değil henüz.
Evet, Karadeniz'e ve
Ege değil bence.
Karadeniz ve evet Akdeniz'e.
Ve onun arkasından gelen Alaaddin Keykubat. Şimdi Alaaddin Keykubat devrinin ne olduğunu defalarla değindik. Yollar, kervanlar, kervansaraylar, şehirlerdeki altyapı ve Anadolu'nun refahı. Roma devrinden beri Anadolu köylüsünün, şehirlisinin en müreffeh zamanı kısa sürecek maalesef. Ve bu tip bir refahta bir daha görünmeyecek 20.
Keykubat.
yüzyıla kadar. Çok önemli bir şey bu. Yani Osmanlı devrini geçer Anadolu'nun bu dönemdeki rahatlığı. Ama ondan sonra bir daha görülmeyecek. Tabii yalnız şunu söyleyeyim, bu asayiş ve bu merkezi otoritenin her şeyi idare edebilmesi de çok kısa sürecek. Bu tarihi unutmayalım. 1219-1237.
Tarih ezberlemek için söylemiyorum. Alaaddin Keykubat devri. Bu Türkiye devletinin, Türk vatanının, Türk coğrafyasının olgun dönemidir. Bir kere Anadolu kıtasının sahiller hariç mimari bakımından rengi değişmiştir. Eğer bugün Türkiye'de o muhteşem Roma eserlerinin, Roma harabelerinin antik buluntuların yanında neredeyse onlarla boy ölçüşecek kadar damgasını taşıyan bir Selçuklu mimarisi varsa bunu biz Alaaddin Keykubat devrine borçluyuz.
Selçuklularda varsa.
Bir kere çok enteresan bir yapıdır. Saraylar bile bu devirden geliyor. Vaka şunu söyleyeyim. Saraylar herhalde kervansaraylar kadar önemli değildi ki kalıntıları çok daha şeydir yani harap vaziyettedir.
Evet. Kalın.
Ama medrese bu dönemden, kervansaray bu dönemden, belli ki yollar kontrol altındaymış. Tersaneler bu dönemden Alanya'da olduğu gibi. Yani ortada eğer bu coğrafyada bir damga varsa bu devirdendir. İkincisi tabii kırsal alan ve kentsel alan arasında bir düzenleme söz konusudur. Anadolu artık Türkleşmiştir. Türkçe lingua franca'dır hiç şüphesiz ve oturmuştur klasik yapı. Üçüncüsü de tabii Türkiye ile İran arasındaki bağlar o devirde devam etmektedir ama sonra bilhassa Fatih Sultan Mehmet'in Otlukbeli Savaşı'ndan sonra bir kopukluk olacaktır Anadolu ve İran arasında. Çünkü Otlukbeli'nde yenilen Uzun Hasan taraftarı bütün kabileler Doğu Anadolu'yu boşaltmışlardır. Ama Türkiye'nin Orta Anadolu'su ve Batısı bu sayede Türk aşiretlerle, kabilelerle, şehirler Türkçe konuşanlarla mütemekkin olarak, yerleşmiş olarak devam edecektir. Bunların hepsini bu Alaaddin Keykubat döneminin bir klasik dönemi olarak görebiliriz. Şimdi bütün bunlar olurken Anadolu'da kimler vardır? Bir kere Pontus İmparatorluğu vardır. Biz Pontus Rum diyoruz.
Evet.
Pontus Roma diyoruz yani. Yoksa Helen demiyoruz.
Hı. Tabii.
Şimdi Pontikus'un içerisinde tabii ki Helenlik vardır. Ayrı bir lehçedir. Helendir bunlar. Ama orada daha kimler vardır? Bir kere Gürcüler vardır. O mıntıkanın içinde.
Hı.
Bir kere Ermeniler vardır.
Ve daha bugün saymayacağımız unsurlar vardır. Dolayısıyla Ponticus dediğimiz zaman, Pont, Roma İmparatorluğu dediğimiz zaman bunlar Komnenoslar sülalesinin ardıllarıdır, halefleridir. Etrafla Türk kabileleriyle de akrabalık tesis etmektedirler. Uzun Hasan'la olduğu gibi. Değil mi? Şah İsmail Safevi bir yerde torunudur bunların. Yani bu Pont Komnen sülalesinin, bunun üzerinde durmak lazım.
Evet.
Tabii hemen bazıları oraya laf atmasın. Bizimkiler de Kantakuzenosların torunudur bir tarafıyla. Sultan Orhan Gazi'nin biliyoruz evlilik yaptığı Manuel Kantakuzenos'un kızıdır.
Kızı, evet.
Bu Romalılıkla, Roma hanedanıyla akrabalık bir semboldür, bir renktir ve çok önemlidir yani önem verilir buna, bunun üzerinde durulur.
Akrabalık kurmak tabii.
Akrabalık kurmak. Şimdi bir üçüncüsü daha Klikya'ya sıkışıp kalmış Lusinyan ve Rupenyan Ermeni sülaleleridir. Lusinyan değil,